Vajen sağlığı, kadın sağlığı için son derece önemli bir konu. Vajinanın pek çok boşluklu organ gibi kendine ait mikrobik bir yapısı var ki bu kendi doğalındaki mikrobik yapı vajen sağlığının en önemli bileşeni. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yani? Hem mikrop var hem bu mikroplar vajenin sağlıklı olmasını ve de kadının sağlıklı olmasını sağlıyor. Aynen anladığınız gibi. Ancak bu mikroplar kendi içinde belli oranda, belli kıvamda, belli sayıda olması lazım ki sağlık korunabilsin. Özellikle vajendeki Lactobacillus dediğimiz mikroplar vajenin asidik bir ortamda tutulmasını sağlıyor. Ve bu ortam başka patojen mikropların orada üremesini engelliyor. Kendi içindeki mikrobik dengenin bozulmasını engelliyor. İşte bu mikroplar arasındaki denge bozulduğunda o zaman vajinal enfeksiyon dediğimiz sizde bir takım sıkıntılara yol açan durumlar ortaya çıkar. Basit vajinal enfeksiyonda sıklıkla yaşadığınız sıkıntı akıntı, kaşıntı, koku, ilişki sırasında ağrı, bunlar sizin işte günlük hayatınızı belki çok da fazla etkilemeyecek basit şikayetler. Ancak bunlar dikkate alınmazsa ve vajendeki flora tekrar eski dengesine kavuşturulmazsa, yani enfeksiyon dediğimiz sıkıntı çözülmezse o zaman buradaki mikrobik ortam vajenden yukarıya doğru, rahme doğru, rahimden tüplere, tüplerden yumurtalıklara yani iç genital organlara doğru ilerler ve oradaki organlarda yani rahim iç yüzeyinde, tubalarda, yumurtalıklarda iltihaplara yol açarak çok daha ciddi problemlere neden olur. Ciddi problemlerden en başta geleni kısırlığa neden olabilir. Özellikle rahim içi endometriyumun iltihabı, endometrit dediğimiz durumda rahim iç dokusu çok incelerek gebeliğin oluşmasına engel olabilir. Tüplerde enfeksiyon olursa, tüplerde ne oluyordu? Nasıl hamile kalınır videomuzdan şuraya hemen linkini koyarız sanırım. Oradan izleyebilirsiniz. Tüpler hamilelik için ne kadar önemli? Çünkü orada yumurta ile sperm birleşiyor ve döllenmiş yumurta tüpün hareketliliğiyle rahme doğru taşınıyor. Tüplerin içi iltihaptan dolayı bozulursa, o silyer epitel bozulur ve tüpün hareketliliği bozulursa yine bu karşımıza infertilite sorunuyla çıkabilir. Daha derin işte hem tüplerde hem yumurtalıklarda iltihap olur. Hatta bu iltihaplar apseye dönüşürse cerrahi operasyonla apselerin boşaltılması dahi gerekebilir. O halde vajen sağlığı, hani başta dedim ya, vajen sağlığı tüm kadın sağlığı için çok önemli. Vajen sağlığını korumak tüm kadın sağlığımızı ve üreme sağlığımızı korumak için çok önemli. Peki vajen sağlığını korumak, yani onun mikrobik ortamını korumak için ne yapacağız? Şimdi lütfen şöyle zannetmeyin. O zaman çok temiz kalmalıyım. O zaman çok temiz olmalıyım. Gene bununla ilgili videomuz var. Aşırı hijyen temizlik değil, tam tersine sizin sağlığınızı bozuyor. Lütfen o videomuzun da linkini ekleyelim. Yani vajen sağlığını, mikrobik ortamını, doğal ortamı korumak için doğallığını bozmamak birinci kural. Çok fazla temizlikle, vajinal lavajlarla asla uğraşmayın. Yeterli miktarda su için. Önümüz yaz, nemli kalmayın, nemli tutacak kıyafetler, petler kullanmayın. Adetliyken ilişkiye girmeyin. Aslında bu saydığım şeyler tamamen oranın doğal florasını koruyucu, oranın dengesini oluşturan laktobasillerin belirli oranda kalmasını sağlayan tedbirler. Yani biz doğalı bozmazsak zaten enfeksiyon olmayacak. Biz enfeksiyondan korunmak için mikrobik bir ortam olmasın diye ekstradan bir şey yapmayacağız. Var olanı koruyacağız ve unutmayın, vajen sağlığı, vajenin normal florasını korumak tüm kadın sağlığı ve üreme sağlığı için son derece önemli. Sağlıkla kalınız efendim.